Başarılar Fenerbahçe. Gönlümüz sizinle. Maça Monaco başladı. Orta içeri Josef de Souza. Emenike. Emenike topu aldı. İlk maçın yıldızı Emenike. Faul bekliyoruz. Oyun devam etti. Falcao aradan pası verdi. Ertuğrul tereddüt etti. Top ağlarımızda gol. Germain. Ozan Tufan yerde kalan oyuncumuzdu. Falcao pası verdi. Germain topu ağlara böyle gönderiyor. Josef de Souza. Emenike'yi düşündü. Gelmedi ona top. Falcao. Şimdi uzun Germain'e doğru. Neyse ki dokunamadı Germain. Ara pası Hasan Ali. Hakem penaltıyı verdi. Penaltı pozisyonu bu. Monaco penaltı kullanacak. Yerde kalan futbolcu Dirar. Falcao geliyor. Falcao! Ne yazık ki 2-0. Raggi. Skrtel. Fernandao ve Raggi yan yana. Fernandao. Fernandao. Uzaklardan deniyor. Kaleci Subasic. Skrtel. Uzun bir top Emenike. Raggi ve Emenike. Emenike, Raggi. Şimdi bize top. Salih vurdu, kaleci Subasic. Josef de Souza. Neustadter. Emenike'ye doğru. Mendy karşıladı. Destek Van der Wiel'dan. Van der Wiel içeri gönderdi. Salih aldı. Yerden vurdu dışarıya.
Bir temas, bir temas olması lazım. Evet. Köşe vuruşu kullanacağız. İşte Salih. Hasan Ali. Ortasını yaptı ön direğe doğru. Karşıladı Bakayoko. Yine Salih. Aldı. Geçti Salih. Hala gidiyor. Fernandao vurdu. Fernandao. Çok iyi bir fırsat. Çok iyi. Korner bekliyoruz yine. Hakem out dedi. Nebil Dirar. Lemar pası verdi Germain'e. Germain Falcao. Mehmet Topal son anda. İleri gitmemiz, rakip kaleye gitmemiz lazım ama savunmada da açık vermemek lazım. Ozan. Van der Wiel. İçeride dört arkadaşı gönderdi topu. Karşılıyor Jemerson. Ozan dokundu topa. Van der Wiel kaldırdı. Emenike, Van der Wiel içeri Emenike'ye. Emenike direkten döndü.
Ah.
Direkten döndü. Neustädter. Hasan Ali. Şimdi Fernandao. Fernandao. Bacak arası, ardından evet. Düdük geldi. Faul. Fabinho faul yaptı. 53. dakika. Hasan Ali. Hasan içeri gönderdi. Şimdi yerden Fernandao. Josef de Souza bıraktı. Skrtel yerden içeri gol!
Gol.
Gol! Emenike geldi gol. Golün kokusu vardı. Gol de geldi. Fenerbahçe'nin golü. 53. dakika Fenerbahçe'nin golü. Emenike. İşte izleyelim. Bir kez daha izleyelim. Josef de Souza, Skrtel, Emenike ve gol. Mehmet'ten pas. Van der Wiel. Emenike içeride, Fernandao içeride. Hakeme baktık. Elle oynama yok mu? Devam dedi. Şimdi orada baskı. Pires, Salih. Al topu Salih. Aldı topu Salih. Sağ tarafı oynuyor. Şimdi Van der Wiel. Van der Wiel geçti. Van der Wiel yerde. Yine baktık hakeme. Yine penaltı yok. Bu pozisyon ekranda. El kararı çıkmadı. Ardından burada faul kararı çıkmadı. Maçın hakemi Diaz iki pozisyonda pas geçti. Paslaştılar. Nebil Dirar ortayı yaptı. Kafa Ertuğrul. Souza. Nebil Dirar. Fabinho. Lemar'a gönderdi topu. Lemar. Mendy. İçeri Topal. Kafa vuruşu Germain.
3-1. Emenike. Ozan. Hasan Ali'ye gönderdi. Hasan aldı topu. Hasan çevirdi içeri. Racci arka tarafa sekti. Şimdi Van der Wiel şut, kaleci Subasic. Uzun oynadı Ertuğrul. Bakayoko. Mehmet Topal şimdi. Mehmet Topal içeri gönderdi Mehmet. Maç bitti.